Bir cuma akşamından yine herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bitcoin an itibariyle 30.500 civarı. Evet, tablo yemyeşil. Diken üstünde miyiz? Hala tedirginlik var mı? Tehlike geçmiş mi? Yani evet, şöyle bir Bitcoin de açalım da bir yandan tabloya bakalım. Yani bu tabloyu değil de şuradan şunu açalım arkadaşlar. Hemen Binance'den açalım. Evet, bir tepki yükselişi mi yoksa artık şuradaki 31.200 direncini alacak mıyız? Hatta 31.300 diyelim. Biraz yukarıda olsun. Yani şuralardan bir red diyoruz. Oranın üzerinde kalamıyoruz maalesef. Tabii 3 gündür gerçekten çok sinirliydim. Elimde Luna tutmadığımı söyledim. Ama Luna'dan vurkaç da yaptık. Luna ekibi, bakın açık ve net söylüyorum. İlk Luna ve UST'de bir sorun olduğunu video çekerek söyledim. Bakın arkadaşlar, burada 1 doların altına sert atıp hemen hızlıca toparlanması ilk sinyalini verdi. Orada ayrı bir olaylar dönüyordu. Sebebi de neydi biliyor musun? UST'ye %20 faiz vermesi. Bakın gerçekten bu çok çok ciddi bir oran. Ve hocam diğer coinlere de faiz veriliyor. %100 verenler var. Arkadaşım bakın. Bu UST. Coin değil. 3 sistemde piyasayı tokatladılar ama arkasından 3 kez daha tokatladılar. Yani ben bu kadar profesyonel bir tokatçı görmüyorum. Yani bunun açık ve net söyleyeyim. 3 gündür de videoların başlığı şuydu. Luna piyasayı dolandırıyor, dikkat edin, dolandırıyor, dikkat edin diye. Bakın bunun başka bir izahı yok arkadaşım. Başka hiçbir izahı yok. Açık ve net şekilde dolandırıyor. Hani Thodex diyorduk ya. Thodex bunların yanında melek kalır ya. Melek kalır. Şimdi Thodex'i savunduğum falan anlamında çıkarmayın yani buradan. Hiç alakam yok. Yani 1 lirada insan insan dolandırsa bu dolandırıcılıktır. İsterse 1 milyonda. Fark etmez. Ama Luna ekibi gerçekten çok sağlam, çok sağlam tokatladılar, dolandırdılar insanı. Luna'sı olanlara geçmiş olsun. Yani paraları pul oldu desek ya, pulun bile bir değeri var. Gerçekten söyleyeyim yani şaka yapmak için değil. Pulun bile bir değeri var. Luna'nın yok. Luna'nın yok arkadaşlar. Yani Telegram grubunda bir arkadaş yazmıştı özellikle. Yani ona üzüldüğüm için çok sinirlendim. Öyle zengin mengin de birisi değil. Luna'ya yatırıyor. 3000 mi 5000 mi tam aklımda da değil arkadaşlar. Parası şu anda 0.001 sent. Bu ne demek ya? Sent dedi artık yani 0.00 kaça denk geliyorsa.
Ondan sonra bugün Luna ekibi duygusal açıklama yapıyor. Neymiş? İşte benim de yatırım var. Ben de kaybettim. Küçük Emre oynuyor arkadaşlar. Bana borç para verin amca. Gidiyor firmalarla. Ya arkadaşım yani bu saatten sonra hangi kurumsal sana destek verir? Kusura bakma, hangi kurumsal sana destek verir? Çaldığın paraları koy ortaya adam gibi. Yani burada bir de ilginç yanı gerçekten söyleyeyim. Büyük borsalar da çok geç müdahale etti. Çok çok geç müdahale etti. Tabii haberlere geçeceğiz, yorumlara geçeceğiz. Şöyle yeni gelen arkadaşlardan kanalımıza üye olarak bizleri desteklemelerini isteyelim. Yani şöyle bir destek ve dirençlerimiz, bakın arkadaşlar yeni girenler şu beyaz kareler içerisinde kalan sayılar destek ve dirençlerimiz. Yani şuralardan bir red diyoruz ama şöyle bir 33.000 üzerine gelirsek evet biraz rahatlarız. Düşen trend, düşen trendten çok uzağız arkadaşlar. Yani o yüzden belki bu yükseliş aslında Nasdaq'ta da var. Yani Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq'ta şöyle bir kanal var arkadaşlar. Artık bu kanal aşağı yukarı yani şöyle teyitli. Bana göre bu teyit. Evet kırdığım gibi gözüküyor ama aşağı bant hiç olmadı teyitli. Burada bugünlük bir yükseliş vardı. Bizim Bitcoin çerçevesinde de altcoin'ler güzel bir yükseliş yaptı. Yükseliş yaptı ama istediğimiz noktalarda değil. Yani belki bu short oran, yani short long operasyonlarını patlatma operasyonu da olabilir arkadaşlar. O yüzden yani dikkatli olmakta fayda var. Yani ufak ufak alıyorum ben zaten. Yani öyle birdenbire bütün paramı basmadığımı biliyorsunuz. Ha, güzel bir kar sağladığımda ufak ufak da çıkıyoruz. Yani bu oyunun kuralı bu. Yani yıllardır yaptığı şey bu. Ufak ufak alırsın. Nerenin dip olacağını bilemezsin. Satarken de parça parça satarız. Yani başka şu Luna'ya gelecektim. Ya bakın şimdi şu Luna'nın grafiğine bak arkadaşım. Bu ne demek ya? Bu ne demek? Yani 120 dolardan sen tut önüne sabah baktığımızda aslında yani Luna elimde yok dedim de 10-15 dolarlık aldım son iki gündür. Çok güzel karlarla da çıktı. Sabah kalktığımda 0 nokta yani son 3 basamaklı halde yani 390, yani son 3 basamağını söyleyeyim. 390 490 civarı. Hatta şuradan da bakayım açıksa. Evet. Yani 10 dolarlık attım. Ben böyle büyük para da atmam zaten bu coin'e. Güzel de bir kar yani 10, yani 11 boostluk aldık. Yani güzel bir 6 7 8 katı da yaptık. Tabii elimde <laughs> Luna kaldı delist olduktan sonra. Yani şu çerçevede bile güzel. Kaç bandından almışım? 499. Yani sata sata bir olduk. Yani bir tane sıfır sildi. Kaç kat yaptı. Daha önce de yaptık. Bakın yine aldık. Şuralarda da aldık. Bakın 38 bandında aldık. <laughs> Yani çok fazla almadık aslında.
Burada da parça parça sattık arkadaşlar. Yani güzel kar oranları verdi ama terste kalınabilir miydi? Terste kalınırdı arkadaşlar. Asıl işte hani o tokatlama olayına gelelim. Yani şimdi Luna milleti 3 ayakta tokatladı. Bakın Luna'nın grafiğini açalım. Hatta evet, UST'yi de açalım, açık kalsın. 3 adımda milleti 6 kez tokatladılar. Açık ve net şekilde. Şimdi UST'ye %20 faiz veriyoruz dediler. Ne yaptılar? Millet parasını buraya gömdü. Parayı buraya gömdü. Parayı buraya gömdü. Parayı buraya gömdü. Ya arkadaşım bir UST'ye %20 faizi nasıl uygularsın ya? Hocam coin nerede? Yok arkadaşım, coin dolar bir değil. Buradan paralar topladılar mı? Bu bir. Zınk diye aşağı saldılar mı? Bu iki. Yani bu birinci ayağı UST'ydi. Ondan sonra burada toplanan parayla ne aldılar? Arkadaşlar bakın ne aldılar? Bitcoin aldılar. Bu olay bir haftalık olay değil bakın arkadaşlar. Bu olay bir haftalık olay değil. Bir aylık olay bu. 1,5 aylık olay. 2 aylık olay. Bitcoin'de tepeden sattılar mı yine? Parça parça sattılar mı? Buradan da güzel bir sizin paralarla, arkadaşların paralarıyla, Amerikalıların parasıyla, firmaların parasıyla oradan da güzel bir kar yaptılar mı? Yaptılar. Üçüncü ayak nereden? Üçüncü ayağı da söyleyeyim mi arkadaşlar? Luna'nın arzı 6 trilyona çıktı. 300 mü 200 bin, 200 milyon civarındayken bir anda arzı bastılar, bastılar, bastılar. Neymiş? Algoritma var. UST ile yani altyapısını da oluşturmuşlar. Altyapısını da oluşturmuşlar. UST ile Luna arasında evet algoritma var da arkadaşım. Böyle bir algoritma olmaz. Bunu yapmayacaksın. Yani açık ve net şekilde. Yani bu dolandırıcılık ya, bazıları diyor algoritma, bazıları işte A firmasını suçluyor, B firmasını suçluyorlar. İşte Justin'e kadar gitti yani. Justin bile sorumlu yaptılar. Ya arkadaşım koskoca büyük bir firmasın. Bu algoritma sayesinde içerinde bir tane finansçı mı yok? Yani bunu biz bile görebiliyorsak içerinde bir tane bile finansçı yok. Bu sistemin çökeceğini bilmiyor. Yapmayın arkadaşlar. Çok güzel. Kusura bakma, tokatladınız milleti. Sonra da çıkıp ne diyorsunuz? Bu projeyi savunmaya kalkıyorsunuz. Bakın ne diyeceğimi de unutmayın. Yani sonra da çıkmışlar. Bakın ne diyorlar? Şurada açık herhalde. Açıksa evet. Diyorlar ki itiraf. Ben de yatırım yaptım ve kaybettim. Ya utanmasa Küçük Emre oynayacak. Benim suçum ne? Ben de para yatırdım. Ben de kaybettim. Ya arkadaşım sen oyuncak bir araba kullanmıyorsun. Uzaktan kumandalı bir araba kullanmıyorsun. Büyük bir firmanın yönetimi sende.
Yani hiç utanma yok. Yani açıklamayı okudum. Yani gerçekten uzaktan yakından tutar yönü yok. Bir de utanmadan açıklama yapıyor. Ondan sonra neymiş? Millet kapıma geliyor polisten desin. Ben o polislerin yerinde olsam hiç ellemem. Bırakırım. Bu tür insanların adaletini halk vermesi lazım. Evet ama kılıfına da uydurmuşlar yani. Hukuki bir sonucu çıkmaz arkadaşlar. Çok basit. Neden? İşte algoritma. Biz yapmadık. Algoritma yaptı. Ben suçlu değilim. Ben suçlu değilim abi. Algoritma. <laughs> Yersen tabii. Yani yersen olur. DXY hani bu olayları yaptılar. Ondan sonra bakın vurguna bak. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Yani 1 dolarları oldu geldi. Kaça kadar? İlk başta şuraya düştü arkadaşlar. Şuraya kadar düştü. 0.2 sente kadar. Ondan sonra bir açıklama yaptılar. Ne dediler? İyi hatırlayın. Bundan 2 gün önce. Ben hatta dedim kanmayın bakın dikkat edin. Ben vurdum kaçtım. Bir daha da girmem. Tehlikeli sular dedim. Bakın dikkat edin. Burada da açıklama yaptılar. 1 dolara sabitleyeceğiz. 1 dolara sabitleyeceğiz. Bunu duyan bazı arkadaşlar zınk diye atladı. Doğru değil mi? Yani ben şuradan 3 bandından aldım. 6 bandından çıktım yani. İstesem belki 8'e kadar tutabilirdik. Burada 8'de millet girdi. Zaten şurada kimseye al sat fırsatı vermedi. Ben Türkiye ve Avrupa'dan çok önce uyandığımız için, yani 4 saat ileride olduğumuz için nedense bize fırsat sunuyor gibi geliyor. Neyse aldık mı? Aldık. Ben sattım ama buradan da birçok kişi girdi. Bakın birçok kişi, binlerce, milyonlarca kişi girdi. Alın size. Alın size UST dediler. Vurgunun vurgununu yaptılar ya. Utanmadılar, geldiler, geldiler. Nereye geldiler? Ben size göstereyim. Nerede o haber? Arzın üzerine arz attırdılar. Ya arkadaşım 2 günde. 2 günde ya 300 milyondan 6 yani milyar desen tamam diyeceğim arkadaşım. Yani <laughs> milyar dese tamam diyeceğim ama 6,5 trilyon ne demek ya? Ne demek? Nasıl arttırdınız o aynı anda? Ama algoritma arkadaşım ya. Bunların suçu yok. Algoritma. Yapan algoritma. Yani çözüm yolunda bulmuşlar. Ondan sonra ne diyorlar? Ya bizim suçumuz yok işte Justin ya da işte birkaç firmanın ismini söylediler. Büyük kapitalleri söylediler. Sırf UST'yi batırmak için, yani sırf Luna'yı batırmak için. Ya arkadaşım sen zaten daha önce bir firma yine bu çerçevede milleti tokatlamadın mı? Bu bir. İki, Madem böyle bir açığın var, hiç mi fark etmedin? O zaman yönetemiyorsun. Yani olan halka oldu. Olan milyonlar oldu. Milyonlar oldu. Benim portföyümde bakabilirler. Zaten Telegram grubundan da bazen gönderiyorum. Bir tane bile Luna'm yoktu. Yani son 2-3 gündür oldu. Yani onda da güzel vurkaç yaptık. En son hatta delisi olmuş bugün. Elimde de 500 bin adet <laughs> Luna var bakalım. Ya benim için sorun değil. Zaten ben karını yaptım. En son satamadığım tam o çerçevede işlerim çıktığı için arkadaşlar. O yüzden satamadım. Neyse, olaya geçelim. Şimdi diğer haberlerde neler var ama şöyle bir küresel endekse de bir bakalım yani. Küresel piyasalarda son durum ne? Evet. Nasdaq, S&P 500 evet biraz kırmızı, yavaş yavaş yeşile dönecek gibi oradan. Nasdaq'a bakıyoruz. Nasdaq'ta daha çok korelasyon diyorlar. Evet, Nasdaq'ta da bugün bir yükseliş var. Yani genel tablo yeşil. Bugün bizim piyasalarda yeşil. Evet, hafta sonu sanki biraz rahat bir uykuyla girecek gibiyiz. Sonra haberlerde evet 2.8 milyon doları pul oldu. Bu adam da pul oldu yani. Gerçi bu insanlar yani ünlü bir YouTuber'miş. Yani ünlü olduğuna göre günlük kazancı da iyidir ama olan garibine oluyor. Yani bir söz var ya hocam, garibanın yüzü ne zaman gülecek? Ne zaman milyoner olma uykusundan uyanırsak işte o zaman zengin olmaya başlarız. CZ ne demiş? Daha fazla yatırımcının zedelenmemesi için ve arz arttırdıkları için biz Luna'ya delist ettik. Ya arkadaşım, bunu bizden daha önce senin görmen lazım. 6 trilyona çıkarmışlar. 6 trilyondan sonra sen ne yapıyorsun? Delist ediyorsun. Müdahale edecektiniz daha önce. Neyse. Elon Musk Twitter satışı askıya aldı. Ya bu adam da ne yaptığı belirsiz yani. Aldım diyor, almıyor. Sattım diyor, satmıyor. Yani başka bir önemli yok. Zaten diyeceğimiz bu. Şöyle bir Nasdaq'a bir bakalım. Nasdaq'ta düşen bir kanal. Yani buradan bir tepki almışız. Aynı biz de aşağı yukarı bir Bitcoin çerçevesinde bir tepki aldık. Ama şuradan bir üzerine atarsak 31.300'ün üzerine atalım. Ama bizim için önemli olan yani şu düşen kanalın kırılması. O gün bugün mü değil, yarın mı değil. Al sinyalimiz üretmiş. İlginç. Evet, ilk kez uzun bir süreden sonra, yani bir hafta 10 güne yakın bir süreden sonra ilk kez al sinyali üretmiş. Özellikle bugün şöyle RSI biraz daha yukarı çıkarsa güzel olur mu? Evet, güzel olur. Net bir al sinyalimiz de çıkmış olur diye düşünüyorum. Başka DXY'ye bakın arkadaşlar. Bizim için asıl önemli olan 3 gündür 4 gündür de dediğim nokta bu.
Tek tutar noktamız DXY. Yani şimdi hocam DXY ne diyenler var. Yani dolar endeksi, doların gücünü gösteriyor. Dolar ne kadar değerlenirse işte Nasdaq'ta hisse senetlerde, diğer portföylerde, bir kriptolarda aşağı yönlü çeviriyor. Aşağı doğru bir yolculuğa başlıyor. Ama ne zaman DXY aşağı doğru yolculuk başlarsa DXY'de, o zaman diğer emtialarda yukarı doğru bir süreci başlatıyor. Şimdi şu süreci daha önce çizdim. Yeni girenler varsa tabii kanalımıza da üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şu süreçte 2016-2017 sürecinde bakın şuradan red diyor. Şu süreçte çok güzel karlar geldi. Sadece kriptoda değil arkadaşlar. Nasdaq hisseleri içerisinde, diğer hisseler, Apple'ından tut falan filan. Ondan sonra 2020'yi çok geriye gitmeye gerekiyor. 2020'de de bakın 2019-2020'de de çok güzel bir boğa yaşadık. Bazıları mini, bazıları büyük boğa dedi. Fark etmez arkadaşlar. Boğanın ufağı, küçüğü, büyüğü olmaz. Bizim için boğa boğadır. Bakalım. Bakalım buradan bir red yiyecek miyiz? 105'ten bir red yiyip aşağılara. Özellikle şöyle söyleyeyim. Bakın. Şuradan bir red yememiz lazım. Yani buranın üzeri gerçekten artık tedirgin ediyor. Yani üstüne direnç çize çize bir olduk. Yeter artık düş. Yeter artık aşağı doğru gel. DXY. Yani tek kurtaracak nokta DXY arkadaşlar. Doların daha fazla güçlenmemesi lazım. Tabii Amerika'daki enflasyon verileri de önemli, faiz verileri de önemli. Zaten onun göstergesi olarak biz DXY'ye bakıyoruz. DXY'nin artık güçlenmemesi lazım. Buradan bir aşağı doğru bir geri çekilirse şurada bir rahatlama olur ama özellikle şuradan yani 102 bandından aşağı doğru bir salım gelip 99'lara doğru bir gerilemede bir rahatlama rallisi, güzel bir ralli yaşayabilir miyiz? Evet, yaşayabiliriz. Yani gözümüz DXY'de, yani bu saatten sonra DXY'de belki bu Bitcoin'de bir short ya da Nasdaq'ta bir short patlatma operasyonu olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Ya da ya zaten bu adamlara <laughs> Luna'dan vurduk bir tokadı. Luna'dan vurduk, hatta çok sert vurduk. Bir de piyasalardan vurmayalım. Çok fazla küstürmüyorum. Yani aslında 3 gündür bakın sinirli olmam nedeni açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Sinirli olmam nedeni elimde Luna tutmamdan değil. Luna tutmamdan değil. Bu Lunacıların bizim piyasaya o kadar büyük bir zarar verdi ki artık kurumsallar bile bize şöyle çok dikkatli bakıyor. Yarın bir gün param pul olursa. Hadi şimdi gelsin kurumsalcılar yatırım yapsın, yapabiliyorsa. Yapabilirim. Yok. Regülasyonlar artık bu saatten sonra regülasyonlar gelmeden Bitcoin'in yönü çok sert bir şekilde yukarı olur mu bilemem yani. Piyasayı özellikle Luna alt üst etti. 100 yılın dolandırma hikayesi. Bakın 100 yılın dolandırma hikayesini kim yaptı?
İsim vermeye gerek var mı? Bir de Küçük Emrah oynuyor. Şimdi tabii genç olanlar belki Küçük Emrah <laughs> bilmezler ama bizim nesil ve üstü, yani 35 yaş ve üstü yani bilirler. Bilirler. Neyse, yani başka diyecek bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Şöyle bir yorumlara bakalım. Tabii bugünden itibaren değil de yarın ya da ertesi gün artık altcoin'lere de bakabiliriz. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler ya da sorularınız varsa yazın. Kanalımıza üye olarak bizlere destek vermeyi de unutmayın. Biliyorsunuz bütün yorumları cevaplıyorum. Geçen yine bir arkadaş sormuştu. Hocam dün ve bugün de hocam acaba Luna'da düzeltme bitti. Lan ne düzeltmesi? <laughs> Delisi oldu coin. Adam Luna'da düzeltmeyi soruyor. Yok arkadaşım, düzeltme değil o. O tokatlama olayıydı. Neyse. Şöyle bir yorumlara bakalım. Emeğine sağlık hocam demiş. Biz teşekkür ederiz. Teşekkür etmiş. Saygılar demişler. Dead Cross geliyor mu? Aslında bakabilirdik. Eğer başında şey yapsaydık bakabilirdik. Dead Cross gelecek diyorlar. Ama herkesin beklediği genellikle olmuyor. Piyasalar ters yönde de hareket edebiliyor. İyi ki merkeziyetsizler dolar endeksine bak, Nasdaq'a bak, FTSE, yani baka baka gerçekten bir oluyoruz. Dediği de doğru. Ama domatesin patatesin getirisi daha fazla demiş ama bakın özellikle söylüyorum, bak kriptolar gerçekten güzel kazandırıyor. Sorun nerede biliyor musun? <laughs> Sorun bizlerde. Kar aldıramıyoruz. Bakın yorumlar okumuşken de aklıma geldi. En son ne demiştik? 50 demiştik. En son videomda dedim ki bakın 50'nin ilk videosunu çeken benim, ilk ele alan benim. Hatta giriş noktasını da söyledik. 24-25 bandı dedik. 55'e geldiğinde arkadaşlar Telegram grubunda da açık ve net söylüyorum dedim. Ana paranızı çekin çekin. Güzel bir kar alın alın. Dedik mi dedik. Hatta 70'e de çıktı. Yine tekrarladık. Yani sorun bizde. Bakın GMT içinde. Ya 40 kat verdi. 40 kat verdi. Ben 30 katında boşalttım malı. Almak isteyen varsa gelsin alsın dedik. Tabii ondan sonra vurkaç operasyonu yaptık. Ayrı mesele ama önemli olan kar alabilmek. Yani birçok yönde çok güzel kazandık. Ama kazandığımızı koruyamıyoruz. Yani bizde sorun bizde. Piyasalar çok kaşık kaşık veriyor, kepçeyle alıyor ama kaşık kaşık verirken biz onları cebimize atamıyoruz. Sorun orada. Yani aşağı yukarı nano projesi evet aslında nano'nun bakın arzı sınırlı. Yani nano <laughs> şey gibi değil. Tabi buradan nanoya yatırım yapın anlamı çıkmaz. Nano'yu ufak ufak topluyorum arkadaşlar. Yani çok büyük alımlar yapmıyorum. Diyeceklerim o. Yani aşağı yukarı zaten diğer yorumlara baktık. Diyeceklerimiz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.